Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Kurban Bayramı'na çok az kaldı. Ben de düşündüm ki çikolatalarımızı kendimiz yapalım ama bisküvili bir çikolata olmasını istedim. Farklı bir tarif yapmak istedim ve sizinle bugün irmik toplarıyla bayramda ikram etmeniz için güzel çikolatalar hazırlayacağız. Evet, şimdi tarifimize geçelim. 2,5 su bardağı süt, yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı şekerimi ve bir paket vanilyamı tencereme aldım. Karıştıra karıştıra iyice pişirdim. Pişmeye başladıktan sonra, fokurdamaya başladıktan sonra 3-4 dakika daha pişirip tenceremi ocaktan aldım. Ocaktan aldığım tencereme yarım su bardağı Hindistan cevizi ekledim. Hem kıvam alsın diye hem de çok güzel bir tat katıyor Hindistan cevizi. Gün ışığından yararlanabilmek için ben tenceremden başka bir kaba aldım ki daha çabuk soğusun ama siz tencerenizde ara ara karıştırarak da soğutabilirsiniz. İrmik tatlımı karıştıra karıştıra soğuttum. Gördüğünüz gibi soğuyunca da katılaşıyor ama elle yapışan bir hamur oluyor. Ele yapıştığı için de elimizi hafifçe suyla ıslatıp ben bu kapları kullandım. Bu kaplara göre şekillendirdim şekillerimi. Siz daha büyük veya daha küçük de yapabilirsiniz. Elimi suyla hafif ıslattım. Fındıktan biraz büyük bezeler aldım. Elimle yuvarlayıp açtım. Ortasına bir adet fındık ekledim. Fıstık da ekleyebilirsiniz. Fıstık da çok yakışabilir. Bir adet fındığımı ekleyip yuvarladım. Bu şekilde bütün irmik toplarımı hazırladım. Gerçekten hem güzel oluyor hem pratik oluyor hem de az malzemeyle. İçine fındık katmasanız da olur. Bu şekilde yuvarlayıp istediğiniz kakao, fındık, fıstığa bulayıp da yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde yaptım. Bu verdiğim tariften 60 adet irmik toplarım çıktı. Benmari usulü erittiğim 100 gram bitter çikolatama da yarım su bardağı iri kırılmış fındık ekledim. İrmiklerimi çikolata sosuma batırıp kalıplarıma koydum. Kalıp kullanmasanız da olur ama daha şık duruyor küçük kalıplarda. Bu şekilde kağıt şekilde olan kalıplar kullandım. Yaklaşık 30 adetini 100 gram erittiğim benmari usulü çikolatama batırdım. Yani 100 adet irmik toplarıma yetti. Kalan 30 adet irmik toplarımı da kakao tozuna, Hindistan cevizine ve fındık kırıklarına buladım. Fıstığa veya renkli şekerlemelere de bulayabilirsiniz. Evet, yakından da göstereyim bu şekilde. Kakao tozuna, çikolataya, fındık tozuna ve Hindistan cevizine buladım bu şekilde gördüğünüz gibi. Hem bu şekilde daha renkli oldular, daha güzel oldular. Hem sunumu daha şık oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı yorum kısmına yazın lütfen. Şimdiden hayırlı bayramlar. Hoşça kalın.